Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Şimdi bu iki bebe yünümle size çok güzel ve çok kolay bir örgü modeli göstereceğim. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle bu ipimle başlayacağım. Modelime zincir çekerek başlayacağım arkadaşlar. Örmek istediğiniz şey kadar zincirinizi çekebilirsiniz. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Eğer bebek battaniyesi örmek isterseniz 90'a 90 ya da 1 metreye 1 metre şeklinde zincirlerinizi çekebilirsiniz. Evet, bana bu kadar yeterli. Son zincirimden tutuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tuttuğum yere batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. Sıradaki zincire batıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Bir defa doladım. Sıradaki zincire batıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Başlangıçta 4 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir zincir atlayıp ikinciye bir trabzan, bir defa doladım. Bir sonrakine bir trabzan, bir defa doladım. Bir sonrakine bir trabzan. Araya bir zincir. Bir zincir atlayıp ikinciye yine yan yana 3 tane trabzan yapacağım. Sadece başta ve sonda 4'er tane trabzan yapacağım. Bunun sebebi başta ve sonda birer tane de kenar trabzanı olması arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Başta ve sonda 4 tane trabzanım oldu. Şimdi bir zincir çekip diğer ipimi bağlayacağım. Mavi ipimi alıyorum. Evet, şöyle bir zincir oluşturdum. Şöyle trabzanımın tepesine batıp şu ipimi de içinden yürütmek istiyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki boşluktan batıyorum ve 3 seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Şimdi şu gerideki iki trabzan arasından giriyorum. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir. Bir defa doladım. Şuradaki boşluğumdan giriyorum. 1, 2, 3 seferde çıkardım. Bir zincir, bir defa doladım. Gerideki boşluktan giriyorum. 1, 2, 3 seferde çıkardım. Bir zincir. Bir defa doladım. Sıradaki boşluktan girip 3 seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir. Bir defa doladım. Gerideki boşluktan giriyorum. 3 seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir. Bu işlemi sıra sonuna kadar yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay. Aralarda bir zincir çekmeyi unutmayalım. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Bir sıramız böyle mavi ile yaptığımız sıra. Yani bu mavi ile hep bu sıranın aynısını yapacağız. Diğer sırada ise lila ipimle yaptığımın aynısını yapacağım. Hiçbir farklılık olmayacak. Evet, bakın sıra sonuna geldim. Burada bu araya batmayı unutmayalım. Bir zincir. Şimdi bir öne batıyorum. Bir de kenar trabzanı yapacağız. Kenarlardaki trabzanlarımızı unutmayalım. Bir zincir çekip bakın kenardaki trabzana batıyorum. Ve buraya bir kenar trabzanı yapıp şöyle bırakacağım. Bu sıramız böyleydi. Şimdi arkadaşlar bakın tekrar baş kısma geliyorum. Şuradaki zincirden tığımı geçirdim. Lila ipimi aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki bir zincirlik kısma 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, ve 3. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradakine de 1, 2, 2 seferde çıktım. Trabzanlar yapıyorum. Araya bir zincir unutmayalım. Yine bakın sıradakine geliyorum. 1, 2, 3 trabzan, bir zincir. Bu modelden çok güzel bebek yeleği olur. Büyükler için yelek bilmiyorum tercih edilir mi bu modelden. Onun haricinde astarlı bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Ama bence kesinlikle bebek yeleği çok güzel olur. Sıra sonuna kadar gelip bir üst sıraya nasıl geçtiğimi de göstermek istiyorum. Ayrıca ip koparmadan ilerletebileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Evet, sonuncu boşluğuma da 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bir defa şöyle bir zincir çektim, bir defa doladım. Sondaki trabzanıma şöyle bir daha yapacağım. Sondaki trabzanıma bir trabzan yapıyorum. Şöyle ipimi yukarı alıyorum. Bakın. Diğer rengimi alıyorum. Şöyle sıkmadan hemen dibine bir sık iğne yapıyorum buradaki trabzanımın ve 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Bakın buradaki boşluktan yine giriyorum. 1, 2, 3 seferde çıktım. Bir zincir, bir defa doladım. Gerideki yerden batıyorum. 1, 2, 3 seferde çıktım. Bir zincir. Sıradakine batıyorum. Sıradaki boşluğa. 3 seferde çıkardım. Bir zincir. Geridekine batıyorum. 3 seferde çıkardım. Bir zincir. Evet. Bakın. Mavi ile yaptığım diğer sıranın aynısı.
Şimdi ben böyle bir iki sıra daha örüp size öyle göstermek istiyorum.